Merhaba arkadaşlar. Bugün ödülleri toplayacağız. Niye kendi tabletimde değilim? Çünkü şarjı bitti. Ablamın tabletinden devam edeceğim. Kusura bakmayın. Ödülleri toplayalım. Benim garibime giden nasıl 950'ye bir tane atlıyor yok. Kim bilir bunun ötesi kaçtır. 1000 altından başlayalım. Hiçbir şey çıkmadı. 10 elmas. 1000 güç puanı. Hiçbir şey çıkmadı. Kupa yolunda da var bir tane, 100 tane güç puanı var. Video bu kadardı. Evet, videomuz bu kadardı. Benim altın da sıfırlandı. Ben bir yer, şu 14. kademeye geçebilirsem. Ben bir yerden altın bulayım. Altın bitti çünkü. Hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz. Eyvallah. Görüşürüz.